Merhaba arkadaşlar, Lehamam'la bir videoda daha beraberiz. Benim adım Emre, Kenan şurada.
Buradayım.
Şimdi benim...
Şimdi MineZ'i dur konuş.
Sen söyle.
Şimdi MineZ'i uzun süredir çekmiyorduk hani. Bayağı oldu hatta, unuttuk gibi oldu.
Evet.
Yani MineZ'ye devam edelim dedik. Hani güzel bir seri.
Allah Allah, Kenan ne yaptın ya? Zombi getirdim.
Ah! Kürek mi var sende abi? Kürek en iyisi ya. Var ya. Ne kadar çok zombi var ya.
Şimdi benim... Ay, dur sen dur. Benim itemlerim önceki sezondan kalma. Allah ölüyorum lan Kenan, bırakma beni böyle.
<laughs> Önceki sezondan. Oo, balta buldum. Balta bir şey yapıyordu ya.
O alan damage'ı ama dikkat et, ben varken yapma.
Fusroda. Fusroda gibi bir şey yapıyordu yani, öyle hatırlıyorum. Aa, Chester. Yemek falan varsa ben
Al. Al, yemek var.
MineZ'ye de yani.
Oynamayalı çok oldu hakikaten.
Nerede yemek? Ha, chest'te mi?
Chest'te.
Yani hani MineZ'de çektiğimiz şu açlık sorunları falan.
Yani.
İnsan özlüyor da biraz. Çok özlemiyor ama.
Ben karpuz buldum, aldım.
Bir şey yok.
Allah zombi. Geliyor arkanda.
Yok biliyor.
Abi sen sprint atıyorsun ya. Atma.
Atmıyorum sprint.
Geçen sezon da böyleydi bu. Nerede o?
Ye kılıç. Şimdi ne yapacağız bu bölümde Emre?
Bu bölümde bence Bazel'e gidelim.
Bazen çöldeki yerde.
Yemeğimiz, evet. Yemeğimiz var değil mi?
Bana Wooden Hoe çıktı. Yemek yani bence toplasak mı?
Kaktüs var. Ok var. Cobweb. Bunları almayacağım.
Kiliseden ilaç çıktı mı?
Var bende bayağı ilaç.
Ben chest'leri gördüm, ben de alayım ya.
Tamam.
Ne kadar fazla azaltmışlar galiba çıkan heal şeyini ya, sayısını.
Evet, çok çıkıyordu eskiden.
Ne? Eskiden yerde kalmıyordu. Buradaki bir kurabiye yapabilseydik ikimiz de 8-8.
Benim bir tane 8 var geçen kalan.
Kurabiye önemliydi ya. Gidelim istersen hacı.
Ya wheat bulsak güzel olur. Benim var çünkü kakao sonuna kadar dolu.
Ben de şişeleri doldurayım.
Aa, iyileştirme şeyi, ilacı.
Kırmızı olan.
Evet.
<coughs> Oh.
Çok işe.
Sağ olasın.
Şimdi efendim.
Şimdi dur. Rotten Flesh yiyip olduğum yerde duracağım bir. Hani o açlık doyurma taktiğini yapacağım. Aa, kakao buldum.
Aha, tahta kılıç ve ok. Tahta kılıç.
Zehirlenmedim lan Rotten Flesh'ten iyi.
Wow.
Ben neredesin? Bence denizden yolculuğa çıkalım ya.
Çok zombi var ya orada.
Nereden çıkacağız?
Dur bir dakika. Şimdi şöyle yapalım, gel. Bu zombiler biraz dalaşmasak iyi olur. Bazel nerede? Bazel şu taraftaymış ki. <gasps> Allah! Canım arada sırada önüme çıkıyorsun. Sana vurmamak için vurmuyorum.
Tamam.
Kürek bitti resmen ya.
Bazel ne tarafta? Sen de ekliyse ben seni takip ederim.
Buradan. 800 metre buradan.
Yakındı buraya ya. Gidelim. Nerede? Çıkmıyor muyuz denize?
Ne?
Denize nereden çıkıyoruz?
Çıkacağız. Şu uçtan çıkalım. Kara daha hızlı.
Hmm.
Tamam, burası iyi ya.
MineZ de çok zevkliydi. Bu seride de gidebildiğimiz kadar kuzeye gitmeye çalışalım tekrar.
Aha.
Ölmeden ne kadar kuzeye gidebileceksin?
Geçen sefer videoda mı yaptık bilmiyorum ama feci yerlere gitmiştik.
Yani videosu yoktu galiba onun ya.
Ya videosunu niye çekmedik onun biz?
Bilmiyorum da. Aslında şu yeni yerler de eklenmiş hani eskiden oynadığımız sırada yapım aşamasını şimdi eklenmiş ama çok zor hani.
Hı. Evet.
Bir yer var hani zombi pigman var.
Ki yani hani pigmenler çılgın şeyler.
Hani
Minecraft'in orijinalinde bile zor.
burada hani ne kadar zor olur düşünün artık.
<laughs>
Yani burada çünkü normalde Minecraft'ta kolay olan zombiler.
Bence pigmenleri unutalım da bu serinin amacı bir tane giant kesmek olsun.
Abi Giant gittik o kadar kuzey göremedik. Normalde çıkıyor, çıkıyor dedikleri yerde ben hiç göremedim.
Ya bakarız, çıkmazsa balımıza deriz. Ya bence MineZ'de önemli olan armor şeyi değil. Kılıç falan.
Niye hacı?
Çünkü kılıç hani tam diamond iyi ama iron'la taş çok fark etmiyor.
Hı. Diamond'ı da bulmak zor ya.
İşte Giant'tan düşüyor abi.
Iron bile zor ki.
Iron da zor. Ben şeyden kim bilir nereden buldum bunu yani.
Hmm.
<laughs> Bilmiyorum yani geçen... Allah kaybettik neredeyse.
Geçen
Geçen şeyden kalma bu.
hmm.
Ha bir girdim işte şimdi server'a. Anam dedim. Şey full.
Öyle olunca güzel oluyor. Eskiden oluyordu bazen.
Hı.
Aa bu MineZ'de can dolmuyordu değil mi kendi kendine?
Hayır. Sorun işte olay o yani.
Abi ya. Doğru şimdi bak hatırladım üzüldüm. Burada mı? Nerede şey? Ha, ne kadar kaldı?
Bazel 500.
Hmm. Bazel'e gidene kadar hani videonun süresini şey yapmayayım diye dedim de.
Ya geldik sayılır abi, artık kesmeye değmez o editing'e. Buradaki iki klibi birleştirmeyi. Ve Need for Speed sesleri.
Hmm.
Şimdi yani Bazel'e gittiğimizde orada dikkatli ol Kenan, sakın sprint atma, tamam mı? Ha oha!
Emre zıplama. Emre zıplama.
Abi çok vuruyor ya, yapma.
Abi Rotten Flash'e vurdum. Ne çok vuruyor.
Hacı 3,5 kalp kaldı.
Ne?
Abi ya.
Abi Rotten Flash'le buldum ama.
Neyse zaten 3 kalp eksikti.
Bir Rotten Flash'im mi? Aa adam. Emre.
Ne? O adama gel ya.
Dur dur dur.
İki kişi ya.
Dur dur. Can dolduracağım. Neredesin? Girek hacı sen güçlüsün.
Ya o kadar güçlü değilim.
Pis. Güçlüsün hacı demir kılıcım var.
Hacı onların ikisinin de taş bir şeyleri var.
Tamam. Ben varım bir de.
Gel gel uzaktan geçiyormuş gibi yapalım.
Ben şeyi göstermeyeyim de ayrını.
Peace peace. <laughs> Niye bunlara bakıyorlar?
Alliance. He, Alliance. Ok.
You have shears.
Yaklaşıp direkt alıyoruz, tamam mı?
Tamam. Shear istiyor.
Böyle böyle kılıcını şey.
<clears throat> Biz dostuz. <laughs> Nasıl oku? O yazdığın bir mantıklı bir şey.
Wii. Bilmiyorum, salladım.
Gel yaklaşalım yavaş yavaş. Emre gel.
Kenan yaptığımız işe bak ya, dalacağız, hazır mısın?
<laughs> Yavaş yavaş.
Hazır mısın?
Bence gerek. Hangisini alıyoruz? Kılıçlıya bak.
Pipini.
Gir!
Kenan bir anda girme öyle ya. Ya bunların zombileri çıkacak şimdi değil mi? Zombi zombi.
Geldim. Az kalbim kaldı da. Ha. Öbürüne.
Ya zehirlendim. Kenan zehirlendim, dur.
Oh! Süt al, süt var adamda.
I'm bleeding. I'm bleeding.
Al süt. Ha, bandajla sar.
Oh, that's much better. Oha, iki tane. Oha, itemler.
Aynen güzel şey çıktı ha. Taş kılıç falan çıktı.
Aha, bir tane daha kürek geldi bana, süper.
Kürek bana verebilir misin?
İlaçları al abi, ilaçları.
Emre kürek verebilir misin?
Al.
Dur geliyorum.
Çok canlıyı vereyim bak, kıyamı unutma.
Vay. Allah razı olsun.
Şu ilacı al.
Yerde kılıç ara aldım.
Ya ilaçları toplamamız lazım, en önemlisi o. Sütü alalım kesinlikle. Ya düğme lazım mı?
Çok değil ya. Bence alma, boş boşuna ver.
VT tutsak fena olmaz. Gerçi buluruz ya. Süt daha önemli.
Aa dur şu kaskı alayım, kendiminkile değişeyim.
Tamam. İlaçları sen topla. Benim çok ilaç birikti. Bir dakika Kenan. Ben bir videoyu durdurup geleceğim.
Tamam.
Veya dur, durdurmayayım. Kaç dakika oldu ki?
Oldu. Bilmiyorum. Neden?
Bakmak istiyorum ama bakmaktan da korkuyorum şimdi.
Bakmak için durdurmana gerek yok.
Hani video kesilince saçma bir şey oluyor çünkü. Ben video, neyse bir durdurayım, koru beni.
Tamam. Tamam, koruyorum.
Evet arkadaşlar, döndük. 10 dakika falan olmuş sanırım.
Evet, kaldığımız yerden de bazı orada chest'i toplayıp videoyu da keselim.
Bazel'e gidelim bir. Chest'i toplamayız.
Şu observatory mi ne bu?
Ya burası çok zombi var ya, bırak.
Zaten parkurla çıkıyordu galiba.
Evet.
Tamam. Geliyorum peşinden. Bandit babalar geri döndü hacı. MineZ'de yalan diye bir şey yok.
Ya hacı her şey mübah.
Aynen hacı, MineZ'de yani şimdi. Zombilerde
Onlar da bize dalacaktı ki biliyorum yani.
bir çok yaşadık.
Ben kaç kere yaşadık onu yani.
O yüzden istisnasız dalacaksın insanlara.
Yani. You speak French. Tamam, oui.
Biz Fransızız aslında. Biz dostuz.
Biz aslen Fransa'dan şey yaptık.
Şimdi burası ha, çöl.
Bazen 200 metre kaldı.
İyi ya.
Suda su içmek çok zevkli ya.
Su doldurayım hemen. <laughs> Suyun içine su, sınırsız su. Kuzeyde de bazen su sorunu oluyor ha.
Hı hı.
<laughs> Yani kuyu bulacağım falan diye. Gidiyorsun 1000 metre.
Kuzeyde her şey sıkıntı ya. DayZ'de bu kadar değil valla. Gerçek DayZ'de.
Aynen DayZ'de kuzeye gittin mi aslında iyi de şey bulabiliyorsun diğer kaynaklardan.
DayZ'de zombiler en küçük sıkıntı aslında var ya. Hani insan yani.
İnsan esas problem. Şimdi DayZ, biz geçen MineZ oynadığımızdan beri hani o arada DayZ'de oynadık.
Yani o anladık olayı yani.
Evet.
MineZ bence daha zor.
Abi evet, DayZ'de kuzeye gidince hani yemek de bulabiliyorsun. Burada kuzeyde yemek çıkmıyor.
Hı hı.
Yemek bir tek yani en başlangıç yerlerinde var.
Evet.
Kuzeyde bir tek zırh ve silah. DayZ'de yani.
Şimdi Kenan birlikte girmemiz lazım buraya. Sprint yasak tamam mı?
Tamam. Ben küreğimi aldım elime.
Ben de alayım.
Şimdi buradaki chestleri boşa. Sen o binaya gir, ben de şu küçüklere giriyorum.
Oba, chain helmet almayacağım.
Güzel bir şey yok. Oo, taş kılıcıma.
Galiba yanlışlıkla sprint attım bak.
<gasps> Niye?
Pardon abi.
Emre nasıl yaparsın böyle bir hatayı?
Ama 3 tane chest var bu binada. Aha, chain legging, bunu alırım. Şöyle yaparım.
Crafting table var mı ya?
He?
Crafting table var mı burada?
Var, ben gördüm bir yerde ama.
Bana lazım. Oo, chain legging çıktı. Burada güzel chain çıkıyor.
Burada zırh kasma yeri burası ya.
Ne?
Sen şu chest'i aldın mı? Oğlum tahta kılıç var, alsana.
Ne? Ya tahta kılıcı ne yapacağım oğlum?
Ya sen de.
Ben taşı geliştirdim, orada taş çıktı. Aa, sugar aldım. Sugar fena değildi. Kaçarken. Biri.
15 tane ok var.
Ben koydum acı.
Hı.
Şimdi onu da aldım. Şu küçük evdekini aldın mı sen?
Ama hayır.
Ve zombi var.
Dikkat et.
Hah, bunu alıyorum.
Biz burada Emir'le bir kere gidiyorduk.
Yeah. Hmm.
Emir'e dedim arkamı kolla abi dedim. Chest açacağım dedim. Arkamızdan var ya 10 tane zombi gelmediyse. Hani yani.
Yıla full chain oldum ben de.
Hı hı. Burası öyle bir yer ya.
Tam zırhımızı kastık, güzel.
Evet, zırhımız full. Biraz da kılıç çıkaydı.
Aynen, taş bana bir tane çıktı işte.
Şuradaki zombileri bir cortlatalım. Şu çadırlardan kılıç çıkıyor.
Temizledim. Aa, çadırlarda da güzel chest vardı.
Bir de mezar kassaydık. Ya mezardan çok güzel bir şey çıkmıyor ya.
Aa. Mezar şu. Dur bir dakika, ben kazayım mı?
Hacı yapma, full zombi çıkıyor ya.
Aa bak chest.
Kes kassam bir tane. Bir tane.
Kenan yapma lütfen.
Tamam ya, tamam.
Ha, chain helmet. Bu zombiler de çok sakat.
Aha.
Allah, Kenan arkanda.
Ah.
Vuramıyorum sen vardı olduğun için.
<gasps> Nerede, öldü mü?
Nerede o? Uçtu herif ya. Heh.
Ben bir potion içiyorum.
Ya Kenan. Aa, adam.
Geldi.
Şey zombi neydi bu?
Adam mı?
Zombi zombi.
Daha çok zombi geliyor.
Arkanda.
Tamam, gördüm.
Tamam, bence burada keselim bölümü.
Evet.
Evet arkadaşlar, MineZ'de bir bölümde daha beraberdik.
MineZ'de bir
Bir sonrakinde görüşmek üzere.